Başlangıçta.
Konuşabilirsin.
Hı hı. Başlangıçta yakanın ucunu kontrol ediyorsun. Yaka böyle ya da arkaya doğru yatık olmayacak. Her iki ucu eşit.
Hmm.
Bunları şu pat önüyle yakanın ucunu eşit getirip basacaksın.
Hmm. Yavaş git.
Burada her zaman şu işi, bedeni yakanın payının altından göz ucuyla göreceksin.
Hı hı.
Alta kayboldu mu olmaz.
Hmm.
Göreceksin her zaman şu kadar bir şey göreceksin. Buradan işaretine bakacaksın. Şu, şu parmağınla bu işi çekip işareti bir getirmeye çalışacaksın.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ve düzeltip gene bu işaretin de mesafesini kontrol ettikten sonra yavaş yavaş ilerleyeceksin.
Hı hı.
Burada işi düzelteceksin. Mesela burada eğer iş bu şekilde aşağıda kalırsa bunu düzeltmekte çok zorlanırsın.
Orada çok mesafe kalıyor o zaman. Hmm.
Bu işi arkaya doğru atacaksın.
Tamam.
Sonra şu uçları da birleştirdikten sonra gene göz ucuyla burayı alttan gör.
Hmm.
Yavaş yavaş.
O son kısmı göstereyim.
Bu son kısmı da
Hı hı.
bir getirip böyle çıkıyorsun. Bir getirmeden önce hani bak şurada bir tümsek var ya.
Hı hı.
Şu tümsek. Ayak bu tümseğe geldi mi burayı ayarlarsın.
Hı.
O tümseğe geldi ayarladıktan sonra basıp geçersin.
Orada bir dönüyor şey.
Evet. Bir oval bir uç var.
Hı.